Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere yapımı oldukça kolay ve keyifli olan dev yumakla hazırladığım dekoratif kırlent yapımını tarif edeceğim. İnanılmaz keyif aldım çalışırken, yapımı oldukça kolay. Hiç örgü bilmenize gerek yok. Tığ ve şiş kullanmadan sadece parmaklarımızla örerek kırlentimizi yapıp hazırlayacağız. Bir günde birden fazla örüp hazırlayabilirsiniz. Bütün detayları video içerisinde sizlerle paylaşmaya çalıştım. Umarım faydalı olur. Tarifimize geçmeden önce sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Bakın kırlentimizin yakından görünüşü de bu şekilde gerçekten muhteşem oldu. İnanılmaz keyif aldım çalışırken. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Detaylı tarifimize geçelim. Kırlentim için Yarnart'ın Marshmallow ipini kullanacağım. İpin içeriğine bakalım. %37 koton, %63 polyamid içeriği, 750 gram ağırlığında, 30 metre uzunluğunda. Hemen şu etiketi çıkartıyorum. Etiketini çıkarttığımda da bakın ipin renginde dikiş ipliği çıkıyor. En son uç kısmını dikmek için kullanacağız bunu. Bunu hemen kenara alıyorum ve ipimi açacağım. Uç kısmını bulacağım. İpin dokusunu şöyle yakından sizlere göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde bir dokusu var. İçi de uzun iplikler halinde elyaf dolgulu bu şekilde bir iplik. Şimdi artık kırlentimizi yapmaya geçelim. İlk olarak ipimi birazcık çıkartıyorum. İpimin ucunu aldım. Burada bakın bu şekilde tutup çaprazlıyorum. Burada bir yuva oluşuyor. Bu yuvadan sağ elimi geçiriyorum, tutuyorum. Buradaki yumaktan gelen ipi alıp bu yuvanın içerisinden geçiriyorum ve burada bir zincirle kilit oluşturmuş oluyorum. Bakın ilk zincirimizi kilit yapıyoruz. Burada çekeceğimiz zincirleri bir tık yapacağımız ilmeklerden daha büyük olacak şekilde çekmemiz gerekiyor ki alt kısım kasmasın. Burada zincirlerim bakın bu ilk zincirime kilit yaptım. Buradaki ilmek biraz daha gevşek. Bakın elimi geçiriyorum. Yumaktan gelen ipi tutup bu boşluktan çıkartıyorum. Tekrar batıyorum oluşan yuvaya. İpimi alıp bu boşluktan çıkartıyorum. Dediğim gibi çok sıkı sıkı yapmıyoruz bunu. Yani yapacağımız normal ilmek ayarından bir tık büyük olacak bu ilmekler. Burada 5 tane zincir çekiyoruz. 1, ilk zinciri kilit yaptık. 1, 2, 3, 4. Bakın 1, 2, 3, 4. Şimdi 5.'yi yapıyoruz.
Bakın buradaki ilmek bizim ilk ilmeğimiz olacak. Burada ben şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. 5. zincirden ilk ilmeği çıkarttım. Burada şimdi 1, 2, 3, 4, 5 ilmek. Karşı tarafta da yine 1, 2, 3, 4, 5 ilmek çıkartacağız. Toplamda 10 ilmekle çalışmış olacağım. Siz bunu 2'nin katları şeklinde artırabilirsiniz. Bir zincir daha çekerseniz, 6 zincirle başlarsanız eğer burada toplamda 12 tane ilmeğiniz olmuş olur. Bunu da belirtmekte fayda var. Bakın şöyle çok fazla aşırı gevşek yapmayın bu son noktayı. Bu ilk ilmeğimiz oldu. Bakın 5 tane zincir, 1, 2, 3, 4, 5. 5. zincirin içinden çıkan ilmek ilk ilmeğimiz. Şimdi burada bir önceki zinciri batıyorum elimle. Buradan ipimi tutup ilmeğimi çıkartıyorum. İkinci ilmeği çıkarttım. Bakın zincirden yaptığım ilmekten bir tık küçük olacak bu ilmekler. Özellikle şu köşedeki ilmekleri, yani bu ilk ilmeği çok büyük bırakmıyorum ki çok gevşek olmasın. Bakın bu şekilde ilmeklerimi çıkarıyorum. Bir sonraki zincire batıyorum elimle. Buradan ipimi çıkartıyorum ve ilmeğimi oluşturmuş oluyorum. Bir sonraki zincire batıyorum. Buradan ilmek çıkarıyorum bakın. Hepsinin aynı ayarda olmasına dikkat ediyorum. Son zincire de batıp burada 5. ilmeğimi çıkartmış oluyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmek çıkarttık. Şimdi bakın şöyle alt kısımdan geçirip çeviriyorum örgümü. Şimdi burada zincirlerin bakın şu boşluklarına battık. Geniş boşluklarına. Şimdi bu dışarıda kalan kanatlarına batacağız. Bakın zincirlerin şu noktalarına batıp karşı taraftan da yine 5 tane ilmek çıkartmış olacağız. Ve karşılıklı ilmekler denk gelmiş olacak. Bakın şöyle düşünün bunu. Şurası kafamızı karıştırmasın. Bunlar şöyle duruyor. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek. Buradan yine 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmek çıkartmış olacağız. Bakın ipin geldiği nokta burası. İp yine burada. Şu kısımdan bakın. Burada kalıyor. İpi buradan yine karşıdaki ilmekle aynı şekilde. Şu arada çok boşluk bırakırsanız eğer çok aşırı gevşek olur. Bu noktaya mutlaka dikkat edin. Aynı ayarda orada çok mesafe kalmadan, şu geçiş noktasında çok mesafe kalmadan ilmekleri çıkartmaya devam edelim. Şimdi bir sonraki zincir noktasına batıyorum elimle ve ipimi buradan çıkartarak ilmeğimi oluşturuyorum. Ve bu işleme bakın devam ediyorum. Karşı tarafta 3. ilmeği çıkarttık. Hemen şu noktaya batıyorum. 4. ilmek ve bakın bu ilmek şöyle duracak. Buradaki yuva son yuvamız. Bu boşluğa da batıp ipimizi çıkartıyoruz. Karşılıklı bakın 2, 4, 6, şöyle 2, 4, 6, 8, 10 tane ilmek karşılıklı bakın.
Bu şekilde örgümüzü oluşturduk. Şimdi bu ipi yine bu tarafa alıyorum. Burayı bitirdik. Şimdi şu noktada çengelli iğne kullanacağım ben. Bu son yaptığımız ilmek, bu ilk yaptığımız ilmek. Şimdi son ilmeğe ben, yani son bitiş ilmeğine, bu son artık bakın 10. ilmek bu. Buna bir tane şöyle gövdesine çengelli iğne takıyorum ki tamamen spiral örerek devam edeceğiz. Bir bütün halinde bunu bu şekilde spiral halde ilmekler çıkartarak devam edeceğiz. Bu batacağım son ilmek. Bunu belirgin hale getiriyorum. Son bu noktada bitireceğim. Bakın ipi karşı tarafa alıyorum. Şöyle çevirelim daha net gösterebilmek adına. Bakın şurada çok mesafe bırakmıyorum. Hemen bu son ilmeğim de bu ilk ilmeğim. Şimdi ikinci sıraya geçmiş oluyorum. Batıyorum bu ilk çıkardığım birinci sıradaki ilmeğin içine batıyorum. İçinden ipimi çıkartıyorum. İlmeğimi çıkartıyorum. Şu noktada bakın şu aradaki ip çok olmamalı. Eğer burası çok geniş olursa burası aşırı bol olur. Buna dikkat edelim. Eğer buna dikkat edemezseniz, eğer hani böyle eliniz çok gevşek olursa şu ilmeği biraz daha diğer ilmeklerden küçük yapabilirsiniz. En son bunu çektiğinizde şu aradaki, yani şu kısım kapanmış olur. Şöyle tuttuğumuzda düşünün, bu nokta kapanmış olur. Bunu biraz küçük tutalım. Daha kolay olur bizim için. Çünkü bükeceğiz bir noktadan sonra. Şimdi bu sıralarda büktüğümüz zaman ilmekler çıkabilir. Şimdi bakın ilmeklerin içerisinden ilmek çıkarmaya başlıyoruz. Biraz da yavaş gösterelim. Aynı ayarda çıkartmaya dikkat edelim. Bakın hazır olan ilmeğimiz. Batıyoruz. İpimiz de arkadan geliyor. Buradan hemen ilmek çıkartıyoruz. Batıyoruz ilmeğe. Hemen ilmeğimizi çıkartıyoruz. Şimdi burada yine başlangıçla birlikte 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmeği çıkarttık. Şimdi bakın bu ipi şu zincir altta kalacak şekilde, bu ip üstte kalacak şekilde getiriyoruz. Ve şöyle çeviriyorum bakın. Çevirdim. Ve burada hemen bu karşı tarafın ilk ilmeği, ilmeğime batıp ipimi çıkartıyorum. Dediğim gibi şu mesafe çok olursa eğer buradaki ilmekleri küçük tutabilirsiniz. En son çektiğiniz zaman bu ilmekler küçük olduğu için şu aradaki boşlukla çektiğiniz zaman ilmek normal boyutuna gelmiş olur. Şöyle birazcık küçülteceğim. Şu arayı kapatmak adına bunu yapıyorum. Bunu bir kez yapıp söktükten sonra bunu tecrübe ettim. Sizlere de paylaşmış olayım faydalı olması açısından. Şimdi sıradaki ilmeklere tekrar batıp bakın. Yine normal boyuttaki ilmeklerimi çıkartıyorum. Eşit olmasına da dikkat ediyorum. Son ilmeğe geldik. İkinci sırayı tamamlamış olduk bakın. Burada yine bu ilmeği çok büyük bırakmayacağım. Çünkü bu tarafa geçeceğim için.
Bakın şu kenar kapatma olacağı için bu aradaki genişlik bu ilmekleri sonradan büyütecek dediğim gibi. Bu bizi yani görüntü bizi şaşırtmasın. Şimdi buradaki son ilmeğe battık. Şimdi bu tarafa geçmemiz gerekiyor. Yine çeviriyoruz bakın. Şu arada yine bir boşluk oluşacak. Bu ilmekleri biraz kısa tutuyorum. Buradan hemen ilk ilmekten batıp tekrar yeni bir ilmek çıkartıyorum. Bundan sonra yapacağımız işlem hep bu. Sırayla her bir ilmekten ilmek çıkartarak spiral şekilde örgümüzü yapacağız. Eliniz alıştığında çok hızlı yapıyorsunuz ve çok kısa bir sürede bitiyor. Yine bakın şu son ilmeği biraz küçük tutacağım. Çeviriyorum. Şuradaki mesafe sonra da ona ilmekleri büyütecek. Hemen karşı taraftaki ilk ilmeği çıkartıyorum. Bakın şöyle kapandığında buradaki ilmekler büyümüş olacak. Umarım net bir şekilde ifade edebilmişimdir. Şimdi bakın sırayla bu aşamada ikiye katlayabiliriz. Şöyle katlayalım. Bir bütün halinde ilmekler karşılıklı geliyor. Bakın bu şekilde 10 tane ilmeğimiz var. 5 ilmek karşılıklı birbirine bakacak. Bakın bu şekilde. Şimdi buradayım ve ilmeklerimi çıkartmaya devam ediyorum. Böyle bir kırlenti ilk kez çalışıyorsanız eğer bir defa deneme yaparsınız, başlarsınız. Olmazsa tekrar söküp tekrar yapabilirsiniz. Çünkü kalın ip olduğu için çok fazla vakit alan bir şey değil bunu yapmak. Çok çabuk ilerliyor, çok hızlı ilerliyor. Yani bunu öğrendikten sonra, eliniz alıştıktan sonra bir günde birden fazla hazırlayabilirsiniz. Gerçekten yapımı çok pratik. Bakın ilmeklerimi çıkartarak spiral şekilde böyle bir sepet örer gibi düşünün. Burada önemli olan ilmekleri aynı boyutta çıkartabilmek. Bakın. Çeviriyorum. Tekrar sıradaki gelen ilmekten batıp şöyle düz olması lazım. Bakın şu şekilde olması lazım. İplerimi bu boşluklardan geçirerek ipimi, ilmeklerimi çıkartıyorum. Çeviriyorum. Sürekli bu şekilde çevirerek İlmeklerden yeni ilmekler çıkartarak istediğimiz boyuta gelene kadar örmüş olacağız. Şurayı da bir kez daha göstereyim. Tekrar çeviriyorum. Bir zaman sonra eliniz alışacaktır. Çok rahat yapacaksınızdır. Bakın bu şekilde yeteri kadar uzatana kadar devam edeceğim. Sonrasında artık kapatmayı sizlere göstereceğim. Kapatmadan önce de kırlentimizi yerleştirmiş olacağız. İlk başladığımız noktadan itibaren 10 sıra ilmek çıkartarak devam ettik ve içine küçük bir kırlent yerleştirdim. 40'a 40 kırlentim vardı ama hiç olmadı. Böyle büyük bir kırlent değil de bunun içerisine böyle küçük bir kırlent yerleştirmeniz gerekiyor. Örneğin 40'a 40 bir kırlent örecekseniz eğer içindeki kırlentin daha küçük olması lazım. Çünkü ip kalın olduğu için büyük kırlent kesinlikle olmuyor. Çünkü büyük kırlent olduğu zaman bir de kendi renginde bir kırlent kullanmanızı tavsiye ederim. Benim aynı renkte bir kumaşım vardı. Hemen kırlentimi dikip içine yerleştirdim. Çünkü aynı renkte olması lazım. Çünkü aralardan görüneceği için, büyük bir iplik olduğu için bu da hoş görünmeyecektir. Mutlaka kendi renginde bir ip kullanmanızı tavsiye ederim. Bakın burada son ilmeğimiz vardı. Burada son ilmekten de ilmeğimizi çıkarttık ve yeni bir sıraya başlayacağız. Yeni sıraya başlamadan önce bakın bu ilmekler karşılıklı bakıyor. Toplamda 5 tane ilmeğimiz vardı. Şimdi artık kapatmayı yapacağız. Burada bakın son boşluktan da, yani son çengelli iğnemizin olduğu sıradan da ilmeğimizi çıkarttıktan sonra bu ipi bakın alıyoruz. Şöyle ölçüsünü de söylemek gerekirse yaptığım kırlentin eninden 1, 2, 3'e yakın kalmış oldu. Bu ipin yeteceğini düşünüyorum ve son ipim zaten, hiç ip kesmedim şu ana kadar. Burada hemen şu ilk ilmekten geçiriyorum. Bakın ipin ucunu alıyorum. Sıradaki hemen karşısında bulunan sıradaki ilmekten ipimi bu şekilde geçiriyorum. Bu ipimi buradan geçirdikten sonra bakın şu iki ilmeği, bu son yaptığım ilmekti. Bir önceki ilmek, bu şekilde tutuyorum. Tuttuktan sonra bunu bu ucu alıyorum. Bakın buradan geçirmiştim. Bu ipi her zaman dolu yerden boş yere gibi düşünebilirsiniz. Yani kapalı yerden açık yere doğru bu ipi buradan geçiriyorum. Ve örgümü çeviriyorum.
Bu ipi buradan geçirdikten sonra bakın içinden tek olarak geçirdiğim ilmeği alıyorum ve buradaki ilmeği alıyorum. Yani sıradaki ilmeği alıyorum. Bu ikisini birleştiriyorum. İpi bakın kapalı yerden açık yere doğru geçiriyoruz. Buradan geçiriyorum. Bunu da çok sıkı sıkı yapmamak gerekiyor. Örgünün ayarında kapatma yapmak gerekiyor. Bu işlemi yaptıktan sonra tekrar çeviriyorum. Hep aynı yöne doğru çeviriyorum. Saat yönünde diyebiliriz. Bu ip burada şimdi. Bakın sıradaki ilmeğim bu. Buradan geçirmiştim. Bunu alıyorum ve bir diğer ilmeği alıyorum. Bakın. Buradan geçirdim. Geçirdiğim ilmeği alıyorum ve sıradaki ilmeği alıyorum. Tutup bu ipin ucunu bu iki ilmeğin arasından geçiriyorum. Ve şu kısım kapanmış oluyor. Tekrar saat yönünde çeviriyorum. Burada bakın batmış olduğum ilmek, ipi geçirmiş olduğum bir önceki ilmek ve sıradaki ilmek. Bu ikisini tutuyorum. Bu ipin ucunu alıp kapalı yerden açık yöne doğru ipimi geçiriyorum. Ve tekrar saat yönünde çeviriyorum. Bakın ördüğüm, birleştirme yaptığım son ilmek ve sıradaki ilmek. Bu ikisini şu şekilde tutuyorum. İpin ucunu alıp kapalı yerden açık yöne doğru ipimi geçiriyorum ve yine aynı yöne doğru çeviriyorum. Burada bakın geçirdiğim ilmek son, buradaki ilmek ve sıradaki ilmek. Bu ikisini şu şekilde tutuyorum. İpin ucunu alıp buradan geçiriyorum. Ve tekrar aynı yöne doğru çeviriyorum. Ve bakın buradaki ilmeğim ve sıradaki ilmek. Bunu elinize aldığınız zaman böyle çok karışık, çok zor bir şeymiş gibi durabilir ama kesinlikle öyle değil. İnanılmaz keyifli. Bir defa yaptığınız zaman zaten çok rahat kavruyorsunuz. Herhangi bir sökülme vesaire derdi de yok. İlmekler büyük olduğu için ilmek kaçırsanız bile hemen toparlayabilirsiniz. Tekrar çeviriyorum. Bakın şu sıradaki ilmeği ve bunu alıyorum. Ve buradan kapatma yapıyorum. Şöyle düzleyeceğiz. Bakın şu kısmı. Bunlar sanki sıra bir bütünmüş gibi tamamlanmış oldu. Burada bir tarafı gevşek, bir tarafı sıkı olursa eğer ayarlamalarınızı çekiştirerek yapabilirsiniz. Yani çok rahat düzelecektir. Bir tarafı çok gevşek oldu, bir tarafı çok sıkı oldu diye hemen sökmeyin. Hemen toparlama yapabilirsiniz. Hafif böyle dokunuşlarla.
Şimdi burada yine tekrar aynı yöne doğru çeviriyorum. Ve bakın bu kısımda artık şu son nokta, son ilmek. Buradan geçiriyorum ipimi. Şimdi bu ipin ucunu, son bitti artık ipim. Şöyle elyaflı kısmı keseceğim hatta burayı. Çünkü çok kaba olacak. Biraz şöyle içinden bu elyaflı kısmı kesiyorum. Ve bunu şöyle içe doğru katlayarak açılmaması için burada hemen şöyle dikeceğim. Hatırlayalım, etiketinde kendi ipi çıkmıştı, kendi renginde. Hemen bunu iğneme takıp bu kısmı hızlı bir şekilde dikiyorum. Burada ipimi iğneme taktım. Burada dikimi yapacağım ama bu ipi şöyle ara kısımlardan geçirip hem ağız kısmını kapatacağım hem de şu noktada ipi gizlemiş olacağım. Bakın şu yöne doğru ara kısmı alıyorum. Hemen hem dikiyorum. Şöyle biraz da arka kısma denk gelsin istiyorum. Bakın hem ağız kısmını kapatacağım hem de mevcut olan örgüme dikerek bunu sabitlemiş olacağım. Herhangi bir açılma vesaire de olmayacak. Kırlentimizin bu son kısmını kapatıp diktikten sonra şimdi bu alt kısma geliyoruz. Zincirle başladığımız nokta vardı. Şimdi bakın burada kilit zincirimiz vardı. Bu kilit zincirinden burada ilmeklerimizi çözmeye başlıyoruz kontrollü bir şekilde. Ve yine 10 tane ilmeğimizi çıkartacağız ve bitişte yaptığımız işlemi birebir tekrar edeceğiz. Burada şimdi hiç zor bir tarafı yok. Bakın sökme işlemi yapıyorum ve ilmekler, bakın ilk ilmek çıktı. Burada hemen tekrar sökmeye başlıyorum. Bakın burada ilk ilmek boşaldı. Bir sonraki çıktı. Burada ilmekler çıkacak. Hiç korkmayın burayı sökmekten. Çünkü güzel bir bitiş olsun. Çünkü burası bakın böyle boşluklu boşluklu, tam bir bütün bir görüntü yok. Eğer bunun satışını yapacaksanız eğer mutlaka bu tekniği kullanın. Sadece ilmekleri çıkartacağız. Bakın zinciri sökeceğiz. İlmekler boşa çıkmış olacak. Sonra bitişte kapattığımız işlemi birebir burada da tekrar etmiş olacağız. İlmek ip çok büyük olduğu için yani her türlü kurtarma imkanımız var. Hiçbir şekilde korkmayın. Bakın bu şekilde. Bunu söktüğünüz zaman çok rahat göreceksiniz. Bakın ilmekler sanki bitiş sırasıymış gibi Yani böyle muntazam güzel bir şey elde etmek istiyorsanız eğer bunu mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Bakın rahat bir şekilde sökülüyor. Bu söktüğümüz zincir de bize birleştireceğimiz yeteri kadar ipi vermiş oluyor. Bakın şöyle kontrol edeceğim. Şu sökeceğim son nokta olacak. Evet. Bakın burada ip kalmış oluyor. Şimdi burada ilmeklere bakalım. Yine ilmekler karşılıklı geliyor. Şu şekilde ve buradaki ilmek de burada geliyor. Hatırlayalım. Burada son ilmeğimizi yapmıştık ve buradan bir sonraki ilmekten geçirmiştik. Şimdi bakın bu sökme işleminden sonra bu son ilmek ve bakın dikeceğimiz ipimiz buradaki çengelli iğnemizin olduğu noktada içinden geçirilmiş olarak bekliyor. Şimdi burada bakın bu ilmek bu kısımda kaldı. Buradaki ilmekle bir sonraki ilmeği birleştiriyoruz. İpin ucunu alıyorum. Bakın kapalı kısımdan açık kısma doğru birleştiriyorduk. Bakın buradan şu şekilde tutup ipimi geçiriyorum. Bakın. Bu noktayı yine çok sıkı sıkı yapmayacağım. Yine ördüğüm ayarda olacak şekilde yapıyorum. Yine aynı şekilde saat yönünde çeviriyorum. Şimdi bakın burada ilmeğin, yani çengelli iğnenin olduğu ilmeğin ipin çıktığı noktadaki ilmeği alıyoruz ve buradaki bir sonraki ilmeği alıyoruz. Şu iki ilmeği aldık bakın. İpin geldiği noktada bu ikisini birleştirdik. Saat yönünde çevirip ilmeğin olduğu, yani ipin olduğu ilmeği ve bir sonraki ilmeği birleştirip ikisini bu ipin ucunu kapalı yönden açık yöne doğru geçiriyoruz. Yine sonda yaptığımız işlemi birebir burada da tekrar ediyoruz. Tekrar saat yönünde çeviriyoruz.
Burada düzeltmemi yaptıktan sonra bakın bu kadar ipim arttı. Şimdi bunu yeteri kadar keseceğim. Şöyle bir 5 santim kadar bırakıp ipimi kesiyorum. Yine içerisinden birazcık bu ipten çıkartacağım. Çünkü kaba olsun istemiyorum. Burada ipimin içini boşalttıktan sonra şöyle ikiye bükeceğim. Ve yine şu ara noktadan geçirerek ipimi içeride şöyle ara kısımda şu noktada geçirip ipin ucunu içeri doğru vererek şöyle ters de kalacak şekilde biraz da bakın vuruyorum bu noktayı. Şimdi burada yine diğer uçta olduğu gibi bu noktayı da dikerek artık kırlentimi tamamlamış oluyorum. Kırlentimi bu şekilde tamamlamış oldum. Boyu 48 santim, eni de 37 santim oldu. Ben ipim tam yetsin istediğim için biraz boyunu uzun çalıştım. Sizler 1-2 sıra eksik çalışırsanız eğer kare formunu verebilirsiniz. Ya da başlangıç sayısını, ilmek sayısını 2 tane daha artırarak da kare formunu elde edebilirsiniz. Bunu da belirtmekte fayda var. Gerçekten çok keyif aldım çalışırken. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.